Ne yapıyorsun Fadime. Bu benim temel ihtiyacım, İdris. Oy! Aa, iki bebek ne yapıyorsunuz siz burada bakayım? Ben bebek değilim. O bebek. Ben çocuğum. Ee peki ben neyim o zaman? Sen bir züppesin. Ne kadar da güzel bir evin varmış. <laughs> Ev işte ya. La, bu Kullanabilir miyim? Tabii ki. Oradan ilerle hemen solda. Aferin oğlum Fuat. 24 yıllık bekleyiş sona erdi. Sonunda biz de bir fındık kıracağız. Aha işi bitirdi. Geliyor. Allah Allah ne oluyor ya? şey ben gitmeliyim. Bak anne melek çizdim. Aa güzel olmuş. Ama bunun dört kanadı var. Evet. Sen hiç dört kanatlı melek gördün mü? Sen hiç iki kanatlı gördün mü? Bitch! Allah gönlüme göre iş versin abi. Gönlüme göre derken? Şey yani dolgun dudaklar, ateşli badem gözler, küçük şirin bir burun, şelale gibi saçlar, uzun boy, ince bel ve ipeksi bir Merhaba aşkım. Lan oluyor mu böyle? Tabii oğlum. Hadi gidelim aşkım. Gidelim bebeğim. Hay ateist kafama tüküreyim biz ucuza gittik. Hikmet ne oluyor orada? Aha benim Allahsız da geldi. Hikmet ne oluyor dedim. Allah'a bakma! <laughs> Baba ben komşumuzun kızı Aslı ile evlenmek istiyorum. Olmaz oğlum. Neden? Çünkü. Çünkü o kızın babası aslında benim. Ama. Tamam o zaman diğer komşunun kızı Aysel ile evleneceğim. O da olmaz yavrum. Onun babası da benim. O zaman Merve? O da. Ceren? O da. Neslihan? O da. <laughs> Anne komşuların kızlarıyla evlenemiyorum. Çünkü onların hepsi babamın çocuğuymuş. Ben ne yapacağım şimdi? Merak etme oğlum. O kızlardan istediğinle evlenebilirsin. Ne? Nasıl? Çünkü o içerideki oturan yaşlı o var da senin gerçek baban değil. Evet, şikayetin nedir söyle bakalım Alfa. Kalbim hızla çarpıyor, nefesim kesiliyor, başım dönüyor ve hayaller görüyorum. Ne zaman oluyor bunlar? Tabii ki seni görünce. He he, sen ne kadar da çapkın bir bebeksin bakayım öyle. Al bakalım sana şeker. Senin yanında bu tatsız kalır ama elinden zehir olsa yerim. Ham. Keşke büyük olsaydın. O zaman seni kaçırmazdım. Büyük zaten. Sana olan aşkım. Ha, he he. Bu güzel böceğin adı nedir Hikmet? Yurt dışında ona Tanrının muhteşem kanatlı ejder böceği derler. Peki Türkiye'de ne derler? Yusufçuk Kişisel özgüven sıfır yerlerde 500 gram köfte ne kadardı? Yarım kilo This is Elon Musk you. Ahmet ben senim. Gelecekten geldim. Beni iyi dinle. Git bitcoin al. Bol bol al tamam mı? Bit mi? Eee pire coin olmasın o. Ya da sana koyayım. Eee. Oğlum bak güzelce bir dinle. İmanla. Eee. İleride parasız kalıyoruz bak. Seni paralarım çocuk. Eee. Ben ne mal adammışım ya. Aynen. Mal kabilden arıyorlar. Eee. Açlıktan öyle o çocuğu. 39 haramiler. 39 haramiler. Abi bir kişi daha bulalım. Olmuyor böyle ya. Bir kişi daha bulunca ne olacak ki? 40 yapar. Ya Ozan'a da dedim ki beni taşıyamıyorsan git sünepelerle takıl. Ben öyle varoş gibi bin liralık hediye yakalmam. Aferin kız iyi demişsin. Sağ bildiğin kadar sağacaksın bu erkek milletini. Yoksa değerini anlamaz vallahi anam. Ay bu ne Asuman abla. Gel bakayım buraya gel. Sen ne yakışıklı bir şey misin? Büyü gel evlenelim biz seninle olur mu tatlı böceğim? Hayattaki tek amacı cinsel seçilimde öne çıkmak olan bankamatik avcısı bir seks objesiyle evlenmektense ölürüm daha iyi. Senin nevrotik kişiliğinle baş başa bırakıyorum. Babet çoraplı kokuşmuş keko sevgilinden şiddet görüp acil serviste dark raporu alırken görüşmek üzere tatlım. Ay ne kadar da tatlı. Alalım mı onu? Besleriz. İki hafta geçince büyüyüp çirkinleşiyor bunlar. Boş ver. Senin güzellik standartlarına uymak zorunda değilim kardeşim. Sus lan cücük. Bekle senin ananı cücüklemeye geliyorum. Çık çık motherfucker. <laughs> Hayırdır kardeş sen neye baktın? Abi koca devletin ismini Osman koymasak mı acaba ya? Ya ne koyalım? Yani kükreyen kudretli aslan ya da şahlanan yüce anka gibi isimler olabilir. Hiç olmadı Berke falan gibi daha modern bir isim. Vurun tez Osman'ım. Ben Dolunay'da kurt adama dönüşürüm. Öyle mi? Çok havalı. Oynamayın burada defolun gidin akşama kadar kafa ağrıtıyorlar burada. Kendi gençliğin erili boktan kurallarla mahvedildiği için acısını çocuklardan çıkarmaya kalkma. Sistem onları YouTube duygusuzlaştırmadan önce bırak da doyasıya oynasınlar. Gel sen de bizimle oyna Alife. Ben oynamam, oynatırım. İyi eğlenceler. Balık ne kadar? 5 lira dur. Niye bu kadar ucuz? Ateti falan mı? Neden bütün paranı bu maça gitmek için harcadın ki? İleride torunlarımı anlatabilmek için. Yıllar sonra. Gelin torunlarım size anlatacaklarım var. Kapa çeneni de şu GTA 15'i rahat rahat bir oynayalım. Ama ben bunları size anlatmak Maruk, için... Moruk işimiz var boş yapma defol git. Sizin Benim bölgemde kimse izinsiz uçamaz. İşte oradasın. Jack! Jack! Cik cik, cik madafakır. Cumurla. Bu arada, bu gördüklerin ikimiz arasında kalacak. Tamam mı baba it? Yoksa fena dediklerim. <laughs> yemeyeceğim. Bu çok iğrenç. Bak sen bunu beğenmiyorsun ama Afrika'daki çocuklar bunu bile bulamıyor. Emperyalist devletlerin yapmış olduğu kitlesel sömürü ve soykırımların sorumlusu neden benmişim gibi davranıyorsun? Cahil ve lanet kadın. O konudaki spekülatif davranışların türün devamlılığını pozitif yönde etkilemediği konusunda seninle hem fikrim. Ne? Biraz çikolata ister misin? Evet. Ooo <laughs> civciv kardeş sonunda tenhada karşılaştık. Defol git belanı benden bulma. Seni tek nokmada yiyeceğim sarı top. Gel gel gel. Gel de sana kışın yediğin ayazı tekrar hatırlatayım. O elindeki küçük şeyle mi yapacaksın? Sana boy işlev ikilemini göstereceğim şimdi. Çık çık madafakır. <laughs> <laughs> Oy Nuri babacığım. Topuk topuk. Baltayı ver lan it. O dede yadigarı. Ya da dur ben kendim alırım. <laughs> boy. Çok hastayım Necip. Sabaha saat çıkamam. Köylülere örnek al abi. Ne köylüsü? Neden bahsediyorsun? Köylünün uzun yaşamasının nedeni kasmadan rahat ve şiveli konuşmasıdır abi. Şiveli konuş. Yapamam. Şiveli konuş. Geliyen, gidiyen, bulamayan. Aman tanrım kan değerleriniz normale döndü. Badılca! Güneş tutulması var. Tanrılar kurban istiyor. Kıtlık var aç kaldık. Tanrılar kurban istiyor. Hava biraz bozdu sanki. Tanrılar kurban istiyor. Elmam yere düştü. Tanrılar kurban istiyor. Layıklık şart. Aa fareye bak çok tatlı. Uy bir sürü virüs taşıyordur o. Al bıraktım. Kaç yıllık evlisiniz Nineciğim? 40 yıldan fazla oldu. Peki nasıl gidiyor evlilik? Çok iyi gidiyor evladım. Özellikle son bir aydır kocam bana sürekli canım, cicim, bal peteğim diye hitap ediyor. Oo çok iyiymiş. Helal olsun sana dedeciğim. Bu koltuğun anadı neydi ya? Bir aydır hatırlayamıyorum. Anne bana çikolata ver. Olmaz oğlum. Çikolata ver. Çuku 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 çikolata çuku çikolata çuku çikolata çuku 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 çikolata çuku çikolata çuku, çuku, çuku... Ah hayatımda ilk defa canlı bir şekilde görüyorum zenci Z Hayda ne desem şimdi ya Afro Amerikan desem burası Amerika değil Bu adam da Hicaz'dan bile gelmiş olabilir Afro Anadolu'du da o da olmaz Çikolata falan gibi tatlı bir benzetme mi yapsam acaba ya da ya da dümdüz söyleyeyim ya Siyahi Hayır. Ne diyeyim? Mahmut mu diyeyim? Hayır, insan diyeceksin. Lan biri nasıl biri dese insan ama bildiğiniz gibi değil mi diyeceğim? Ökçe. Göt. Ah. Vakit geldi Mithat. Gidiyoruz. Ama ben çok gencim. Bu işin genci yaşlısı yok. Ama Latte. Bırak şimdi Latte'yi. Acele et. Daha öldüreceğim bir sürü kişi var. Tamam Latte mi içeyim öyle öldür. Ne olur. Olmaz ama. Ne olur. Ne olur. İyi tamam iç hadi. Ama içene kadar öldürmeyeceksin söz ver. Tamam içene kadar öldürmeyeceğim söz hadi. Eee sonsuza kadar o içmeyeceğim. Allah diyen kedi izleyenleri şaşırttı. Allah. Ne var lan bizim kedi de yapar bunu. Pisi Allah de. Allah de. Allah de lan Allah de. Zeus. Omae wa mou shindeiru. Nani? Zıpla iver çekirge hopla iver çekirge Ben sizin sığ kalıplarınıza ve değer yargılarınıza göre motivasyona geçmek zorunda değilim Zıpla yoksa götüre şiş sokup seni kabili kebabı gibi kızartırım Zıppiii Hehe bak şimdi şu kızı tavlayacağım Benimle çıksana araba alayım sana Ne diyorsun ya? Çok param var gel bizim eve geçelim hehehe <laughs> Misin lütfen? Ya bizim Türk kızları çok kötü abi. Çekil kenara. Rezil herif. <laughs> Bu salağın kusuruna bakmayın. Bir kadının kalbine giden virajlı yolları dümdüz geçmeye çalışıyor. Olmayınca da yola kusur buluyor. Sürücülüğüne değil. Ehehe, gerçekten güzel özetledin. İyi benzetme. Yani ben ben ralli sürüşünden hoşlanırım. Virajlar tutkumdur benim. Biraz vaktim varsa seninle debriyajlar hakkında konuşup bir şeyler içelim mi? Evet tamam olur ama sen ısmarlayacaksın. Hay hay ama ikinci buluşmamızda da sen ısmarlayacaksın. Ehehe, i̇yi taktik. Benim taktiğim de taklidim de bitmez tatlım. Para kık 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 Cengiz çocuğumuz ilk kelimelerini söyleyecek. Kesin baba diyecek. Hayır anne diyecek. İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan Tiger 2 tankının ağırlığı 70 ton, ön kalınlığı ise 185 milimetreye kadar çıkıyordu. Daha fazla sayıda üretilebilseydi savaşın seyrini Hitler'in lehine çevirebilirdi. Bakir, Bakir ölecek. Şundan istiyorum. Asla olmaz oğlum. Ama neden baba? Çünkü o kindar pembu. Boğazında kalırım inşallah. Kimler istiyor bu çocukları? Gel. Geç. Gel. Geç. Gel. Geç. Gel. Geç. Geç. Sen gelme. Neden ama? Çünkü buraya girmek için fazla ateşlisin. Ya. Oğlum, paramız ve yemeğimiz bitti. Ben şimdi seni nasıl besleyeceğim? Kapitalizm baby. Açlık, hastalık ve mutsuzluk. Muhteşem üçlü. Çok özür dilerim oğlum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ezenler ve ezilenler değil mi? Ama bana sökmez. <laughs> Alo, alfa alfa zero one zero five ve Kentucky. Eğer buraya 100 bin dolar adanasını gönderirseniz El-Kaide ve Ahmedi Necat'a nükleer koordinatlarınızı veririm ve Sem amcanın işlenmiş uranyumun tadına bakmasını sağlarım. Bir saatiniz var ve o lanet çift köfteli burgerlerinizden de istiyorum. Sisteminiz umurumda değil dedim simitler ama bana bulaşmayın. Ayrıca bu burger bir efsane.